Şimdi bizim arkadaşlarımız var. Onlar da Sevgililer Günü'nü kutlayacaklar. Bakalım amaçlarına ulaşabilecekler mi? Sevgililer Günü'nü nasıl geçirecekler seyredelim. Buyurun.
Evet. Sıcak çikolatalarımız da geldi. Al canım. Canım, al canım.
Çok güzel.
Nasıl, beğendin mi bu dağ evini?
Çok beğendim.
Ah!
Gerçekten çok güzel.
Evet.
Ben şömine de çok severim.
Evet.
Burası senin mi?
Yok benim değil. Arkadaşım İbrahim vardı ya. O verdi. Anahtarını 14 Şubat'ı burada geçirin dedi baş başa.
Ha, ben senin diye senden etkilenmiştim oysaki.
Benim de var canım. Aynısından benim de var, inanır mısın?
Öyle mi? Nerede? Hadi hemen gidelim oraya.
Dur, dur, dur gitme. Şeyde, Everest'te. Everest'te in çık çok zor oluyor diye ben kiraya verdim ya.
Ha. Ha.
Zaten burası çok hoş değil mi? Çok güzel ortam.
Ha.
Nereye gidiyoruz ki? Zaten kardan yollar da kapandı. Hiçbir yere gidemeyiz.
Evet.
Bir iki gün burada baş başa kalmak zorundayız. Allah'tan çok güzelsin de.
<laughs> Sağ ol. Sen de çok çirkinsin. Ama sen tip ektirdin değil mi? Bu geçici yani. Bu tipsizlik geçecek değil mi?
Ana sen ona inandın bayağı. Tabii tabii ektirdim. Bir iki aya kalmaz ben çok yakışıklı olurum ya. İnanamayacaksın bak. Gamzeler oluşmaya başladı bak.
Aa gerçekten.
Evet.
Çok güzel. O zaman hadi senin tipsizliğini kutlayalım.
Hadi.
<laughs>
Aa!
Ay döküldü ya. Hemen yıkamamız lazım yoksa çıkmaz.
Döküldü ya.
Hadi gel.
Hadi bunları değiştirelim.
Tamam.
Hatta hiç giyinmesek mi? Hadi.
Gel gel.
Hadi hadi.
Ay. Ha, buz, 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 buz. Kızım ne kadar soğuk dışarısı ya. İnanılmaz bir fırtına var. Burada mahsur kaldık. Ay, keşke hiç gelmeseydik ya buraya.
Kızım saçmalama ya. O Bilal seni terk etmedi mi ha? Bulmuşsun Bilal'den sonra şöyle taş gibi, Yunan heykeli gibi çocuk. Allah Allah, kıymetini bilsene. Bak çok güzel geçecek, tamam mı?
Tamam, tamam.
Hem ben sana bir şey söyleyeyim mi? O Bilal gününü gün ediyordur.
Ya ne diyorum? Aman anma şunun adını be. Bak tüylerim diken diken oluyor onun adını duyunca zaten. 250 gram tuzlu fıstık beni sevgililer gününde terk etti ya. Şu kadar şey.
Evet. Ha.
İnanabiliyor musun buna?
Asla inanamıyorum. Kızım boş ver ya, ayrılalı bir yıl oldu zaten.
Aman boş ver ya.
Aman. Şimdi bak 14 Şubat'ı böyle Mesut, İbrahim, sen, ben muhteşem geçireceğiz.
Evet.
Yeter.
Ha.
Kızım şömine yanıyor.
Ha.
Şömine yanıyor. İki tane sıcak çikolata var burada. Kız içeri ayı girmiş olmasın.
Ben bunu nasıl düşünemedim?
Ya!
Sen ayı kız yap kendine. Kız arkadaş al gel buraya. Yak şömineyi. Ay sıcak çikolatayı da koy. Ortam yap, takıl böyle. E şimdi kesin içerideler. Üstlerine rahat bir şeyler giyiyorlardır. İyi ki hatır. Gel saçmalama, ne ayısı Mehtap ya. E saçmalıyorsun tabii ki.
<laughs> Ya sana inanamıyorum ya.
Ya gerçekten mi yani sen gerçekten NBA'de basketbolcu musun?
Ya sen harikasın bak ne diyor yeter. Yeter!
Eyvahlar olsun.
Mehtap lafımı geri alıyorum. Evde gerçekten ayı varmış. Ama küçük ayı. Senin ne işin var burada? Artık kıskançlıktan delirip beni mi takip etmeye başladın?
Ya ne alakası var? Seni niye takip edeceğim ya? Ben buraya yeni taş gibi sevgilim Burcu'yla geldim. Tanıştırayım aşkım Burcu, aşkım Burcu.
Merhaba kızlar. Ben Burcu. Çok güzelim ama zekam biraz azdır. O yüzden uzun cümleler kurmuyorum. Çünkü kurduğum zaman yoruluyor. Şu an yoruldum.
<laughs> Ya canım ya, nasıl da mütevazı görüyorsunuz.
Burcucuğum ben de Mehtap.
Tanıştırayım. Canım Mehtap, bu da adını unuttum ya. Yadigar, yok. Yama, vallahi hiç şu an hiç aklımda yok biliyor musun?
<laughs> Yeter canım, çok sıkıyorsun beni şu anda. Gerçekten yeter.
Ha yeter, adın yeter, doğru hatırladım. Bu da Burcu ya, taş gibi değil mi Mehtap?
Ya gerçekten taş gibi ama daha ziyade böbrek taşı gibi. Gerçekten harika yani. Benden sonra bula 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 bunu bulmuş.
Seni bula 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 bula.
<laughs> Yani gerçekten taş gibi ama böbrek taşı gibi. Benden sonra bunu bulmuş olmam bula bula gerçekten inanılmaz bir şey yani. Ya biliyordum. Ne oldu?
Bula bula.
Evet.
Tamam.
Beni mutlu eden şey buna inanması.
<laughs> Tabii tabii giriyor.
Hani o cümle geçti, bitti.
Cesaretle giriyor topa.
Hocam benim şeyimde bu kelimeler yok. Yani benim kafam almıyor bunu.
O laftan bir daha alalım.
<clears throat> Evet canım taş gibi ama gerçekten böbrek taşı gibi. Ne yani sen bunu mu buldun bula bula bunu benden sonra bunu <laughs> buldun. Herkes anladı şu an. Teşekkürler. Anlaşıldı. Teşekkürler. Hocam <laughs> Allah.
Bilal, Bilal.
Hocam benim böyle...
Bak eskiden doğru söyleyince alkış alıyordu.
Kısmetimsin.
Şimdi yanlışta da alıyor alkışı.
Ümitler gittikçe azalıyor.
Hocam seviliyorum belki, aşk olsun.
Doğru söyleyince ayakta alkışlanacak artık.
Hocam benim şeyim bu, yapacak yani o kelime bende böyle tezahür ediyor.
Nasıl söyleyebiliyorsun? Orayı çalışalım.
Ağır söylersem söylerim.
Tam ağırlaştı.
Ağır derken?
Ha.
Tam oraya geldiğinde ağırlaştı.
Hızlı olunca
Tam oraya geldiğinde oyuna yedi.
Oraya gelince iki yat, yokuş aşağı.
işte. Tamam.
<laughs> Oyuna getir yani.
Onu yavaş söyleyeyim yani.
Laf sokuyor gibi oyuna getir.
Nasıl?
Laf etmeyin bize be.
Nasıl?
Çok güzel, taş gibi. Aa, hatta böbrek taşı gibi.
Ağzından al.
Bunu mu buldun benden sonra? Bula bula.
Aa ne? Yani senden sonra beni mi buldu?
Hii.
Nasıl ya?
Şimdi kıyamet kopacak.
Hayır ben anlamadım ben ne zaman kayboldum ki? Yani tüm Ne zaman oldu?
<laughs> Ya, nasıl da şakacı artık, yapma ama.
Yok.
Yapma tamam yapma ya. Hiç gerek yok böyle şeylere. Ya sizin ne işiniz var burada? Ha? Yeter. Sen artık benden sonra kendini dağlara mı vurdun yalnızlıktan?
Yok canım, eğer bir şey vuracak olsaydım emin ol yüzüne tipsizliğini vururdum. Ama gel gör ki huyum değil. Ben de buraya çok yakışıklı ama aşırı yakışıklı, komple kastan oluşan çok yakışıklı bir heykel sevgilimle geldim biliyor musun?
Süper ya, süper.
Sen de kıskançlığından delirdin herhalde, düştün peşime. <laughs> Salak ya.
Süper. Senin peşine ne düşeceğim ben ya? İbrahim verdi buranın anahtarını bana 14 Şubat için.
Nasıl ya? Bizi de 14 Şubat için çağırdı İbrahim buraya.
Ne? Nerede lan o mal?
Hey, Mehtap, Mehtap affedersin. Ben çok büyük bir hata yaptığımı fark et... Aa, herkes anlamış, eyvah.
Ya çok güzel.
Allah cezanı vermesin İbrahim.
İbrahim, odun toplamaya gittim dedim. Bu ne kürdan alıp gelmişsin?
Ne alakası var be? Islak bu o. Ne biçim ağır aslında.
Ya tamam sakin olun, ben buradayım. Şimdi gider odun modun ne gerekiyorsa gitsin.
Ah, ah.
Oh. Aşkım bunları nereye koyayım?
Merhaba aşkım. Adeta bir kale. Canım benim, bütün kasların da gelmişsin. Kusura bakma hayatım, biraz davetsiz misafirler var ama. Ay boş ver sen.
Merhaba, ben Mesut.
Merhaba, ben de Burcu. Zekam az, o yüzden çok uzun konuşmam ama güzelim.
<laughs> Selam. Ben de Bilal. Ne yapıyor bu ya?
İbrahim beğendin mi yaptığını ya? Sevgililer günümüz berbat olacak şimdi ya.
Yandık, vallahi yandık. Keşke şimdi Bülent Serttaş kar motorla içeri girse, yanlışlıkla üstümüze devrilse, altında kalıp ezilsek de kurtulsak böyle bir şey.
Ay Bilal ne oldu? Kartuşu bitmiş printer gibisin. Böyle bembeyaz bir sayfasın şu anda. Canın yandı herhalde. Çünkü sevgilim komple kas.
Kaz olmasın o. Ha? O burun ne öyle Allah aşkına ya? Gaga sandım yemin ediyorum. Vallahi kuşları sevdiğini bilmiyordum yeter.
Aa, neden? Çok uzun süre senin gibi bir kuş beyinliyle çıktım. Yani buna şaşırmıyor olman lazım.
Bir saniye, bir saniye. Sizin eskiden bir ilişkiniz mi vardı?
Ne? Bence sen saçmalıyorsun taş gibi Mesut. Çünkü eğer ilişkileri olsaydı birbirlerine laf sokarlardı.
Aa, haklısın. Ben biraz saçmaladım galiba.
Mesafe uzun ya. Beyne randımanlı kan gitmiyor galiba.
Kısa mesafeleri de gördük Bilal, rahat ol. Neyse ya, çocuklar ben burada hep beraber olduğumuz için aslında aşırı mutluyum. Bence eğlenebiliriz. Çok güzel her şey.
Ben daha mutluyum, acayip mutluyum. Birini öldürebilirim şu an ya.
Ben de. <laughs>
Değiller, hiç mutlu değiller. Gerçekten çok saçma bir ortam var. Az önce gerginlikten azı dişimi yuttum.
Ay, ne yapalım o zaman?
Bir şey bul, bir şey bul.
Şöyle yapalım, oyun oynayalım arkadaşlar ya.
Hep birlikte oyun oynayalım yani. Sonuçta hepimiz medeni insanlarız değil mi?
<laughs> Herhalde yani. Ben kesinlikle oynarım çünkü sonuçta aşırı medeniyim ve geçmiş geçmişte kaldı. Ben çok güzel oynarım.
Görüyorum ve bir arttırıyorum. Ben daha medeniyim. Hatta o kadar medeniyim ki sen, İbrahim, ben aynı takımdayız. Onlar da üçü. Hadi bakalım.
Süper olur, ben kabul ediyorum kesinlikle.
Hadi bakalım.
Süper benim.
Ne?
Beni eski iki sevgilinin arasında bırakma. Bunlar beni yerler. Ne olur, ne olur.
Onu Bilal'e anahtarı vermeden önce düşünecektin İbrahim.
Al bir tane daha yuttum. <laughs>
Evet arkadaşlar şöyle yapıyoruz o zaman. Oyun oynuyoruz. Oyun ne oynuyoruz? Evet hemen şimdi bir tane aldım. Şimdi arkadaşlar bu kartta yazan kelimeleri 15 saniye içinde üstündeki kelimeleri kullanmadan birbirimize anlatacağız, tamam mı?
Tamam.
İki grupta yapacak bunu, anlaştık mı?
Tamam, tamam.
Süremiz 15 saniye. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Anladık tabii canım. Ben bir şeyi anlamadım.
Abi Mesut konuşuyor, bir dakika.
Bu oyun nasıl oynanıyor?
Sevgilin uçak modunda kalmış. Yukarıdan çok çekmiyor galiba, yukarıdan.
Kim başlıyor? İlk kim başlıyor? Kim başlıyor?
Birinç, ben başlarım birinç.
Sen. Tamam, tamam sen başlıyorsun.
Birinç.
Al bakalım kartları.
Tamam.
Ben şimdi şöyle geçiyorum ve saniye tutuyorum.
Anlatacağım.
Tamam mı?
Tamam, hazırım.
Evet. Evet.
Hadi.
Bilal, Bilal.
Burcu?
Ya şu sevgilini alır mısın?
O yesin yesin. O arada şey otlatıyorum ben onu, bırakın.
Ne otlatıyorsun?
Bırak bırak.
Bilal sevgilin ayı postunu besliyor.
Canım gel yavrum, halı o halı halı.
Ama o da...
Çok güzel gel.
Ya bir şey söyleyeceğim. Eğer hemen başlamayacaksak ben biraz şınav çekeceğim de. Öğlen çekmedim. Bari kazasını çekeyim.
Mesut! Arkadaşım.
İyi, okey.
Başlıyoruz arkadaşım. Evet.
Tamam, hazır mısınız?
15 saniye.
Tamam, başlıyoruz. Bilal, Bilal, Bilal.
Efendim, efendim.
Sen ne yaptın Bilal? Sen ne yaptın?
Ben kas yaptım, acayip kas yaptım. Ağzını kırarım adamın istersen.
Hayır öyle bir şey değil. Hani böyle hainlik, böyle adilik, böyle karaktersizlik, böyle pislik bir şey yaptın. Bunları türet türet böyle.
Ya ayıp oluyor ama ne diyorsun ya?
Türet. İbrahim, Bilal senin arabana vurduğunda ne yapmış oldu?
Ha, evet. Beyinsizlik!
Beyinsizlik, beyinsizlik.
Beyinsizlik! Bildik mi? Bildik.
Çok güzel bildiler. Çok başarılısın.
Sağ ol.
Ha.
Şimdi sıra bizde değil mi?
Evet, al bunu.
Ha, sıra sende. Ben sana yardımcı olayım canım.
Tamam.
Süren 15 saniye. Hadi anlat.
Tamam. Ceviz.
Pardon, bir dakika, bir dakika. <laughs> Zaten cevizi anlatacaksın Burcu. Onu niye söylüyorsun ki? Başka kart vereyim. Nerede, burada mı?
Evet, orada var.
Aha, al. Al burada.
Kapat ağzını, sinek kaçacak, kapat.
Ha?
Ha, o kelimeyi söyleme, bunu anlatacaksın. Hadi.
Tamam.
Ha.
Su, yıkamak, el, köpük.
<laughs> Çok affedersiniz. Yasak kelimelerin hepsini kullanıyorsun sen ya. Olmaz ki, o yanlış oldu.
Ya benim hiçbir fikrim yok. Bu ne ya?
Sabun ulan sabun.
Ha.
Ne olacak? Burcucuğum ya. Kartların üstünde kelimeleri kullanmayacaksın.
Ha, tamam.
Ya kız biraz yol yorgunu ya, o yüzden odaklanamadı. Aşkım biraz odaklan, aşkım.
Süresi bitti, süresi bitti.
Bitti mi?
Tam layığını bulmuşsun var ya, süper, 10 numara ilişki
Sıra bizde. Kim anlatıyor?
Senden sonra ilaç, ilaç o ilaç.
gerçekten. Çok güzel ya, takdir ediyorum sana, bayıldım ya, süper.
Çek burada, çek, çek buradan, çek buradan.
Bununla hayat geçer. Ha tamam, devam ediyorum.
Hadi.
Bilal.
Bilal, sen nesin?
Evet. Ben mühendisim.
Yok yok geç. Böyle büyükbaş hayvanlardan manda, sığır, inek, davar, camış.
Ya ne oluyor ya?
İbrahim bir şey söyleyeceğim. Bilal'e bak şu anda. Şu an Bilal bana nasıl bakıyor?
Öküz!
Öküz! Bildik, bildik, bildik Allah'ım.
Kanka!
Kusura bakma, oyunlarda pis bir hırsım var kanka.
Burcu, bu eli kesin almamız gerekiyor. Ondan ben oynayacağım, tamam mı? Otur oturduğun yerde.
Tamam.
Ahmet abi.
Hayır, onu anlattı zaten, öbürünü çek.
Evet. Evet. Şimdi anlatıyorum. Anlatıyorum. <laughs> Evet, hazır mıyız? Konsantre, tamam mı?
Başladı.
Burcu, yemeği neyle yersin?
Yemiyorum, tokum şu an.
Aa, ben de oha benzerliğe gel ya. <laughs>
Okey, tamam. Kışın ne yağar?
Ah ne yar yar.
Ne? Allah, hani beyazdır.
Pamuk.
Kızım ne pamuğu? Şu an dışarıda ne var?
Bilmiyorum, gidip bakayım geleyim hemen.
Aa, ben de merak ettim ya, bakayım. Dur dur.
Ya arkadaşlar ya, yemin ediyorum yeni sevgililerinizden daha zeki maymunlar tanıdım ben hayatta ya. Bu neymiş artık ya?
Kızım bunlar beyaz ışığı görene kadar koşacaklar. Gel tutalım şunları.
Dur, gidelim.
Ya soğuktan kızın beyni dondu. Yoksa bu atomu parçalıyor evde ya.
Tabii tabii parçalıyordu. Neyse bence biz devam edelim Bilal ve oyunun sonunu bitirelim yani, değil mi?
Tamam edelim, ben öyle medeniyim ki ederim.
Çünkü ben de medeniyim. Başladığımız bir şey bitsin. Şimdi diyorum ki hani biz seninle beraber baş başa bir yere gitmiştik. Bir yerde yemek yemiştik. Çok romantik. Neresi orası?
Kız Kulesi.
Evet bildi. Tamam. Peki hani biz seninle Kız Kulesi'ne gittik de oturduk da sen bana bir tane hediye verdin ya hani o gün özel bir gündü. Ne almıştın sen bana hediye? Ağlamıştım ben.
Tıraş köpüğü. O zaman senin bıyıkların vardı. Çok batıyordu diye tıraş köpüğü almıştım. Ya ne güzel günlerdi ya.
Peki hatırlıyor musun sen o günlerde bana nasıl hitap ederdin? Yani bana nasıl seslenirdin?
Canım, aşkım, balım, bir tanem, gül reçelim.
Bak bunu da bildin. Peki son soru soruyorum sana. Beni hala seviyor musun?
Evet, evet seni hala çok seviyorum ya.
Ben de seni seviyorum demeyi çok isterdim.
Ay.
Ama sen maalesef oyunun sonuna geldik canım. Bunu bana yaptıklarını yapmadan önce düşünecekti. Şu an yağlarım eridi gerçekten. Güle güle. Ah Bilal, bugün günlerden ne?
14 Şubat.
Koklayayım da tur at.
Aa artık.